Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bugün sizlerle Azerbaycan temsilcilerinin Avrupa Kupalarına hangi aşamalardan katılacaklarına ve olası rakiplerine değineceğiz. Normalde Türkiye takımları için yaptığımız bu analizi sizlerden gelen yoğun talep üzerine Azerbaycan takımları için de yapma ihtiyacı duyduk. Bizi Azerbaycan'dan izleyen ya da Azerbaycan takımını destekleyen takipçilerimizin videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmamalarını tavsiye ediyoruz. Bu videoyu çektiğimiz tarihte 35. haftası tamamlanmış olan Azerbaycan Ligi'nde Avrupa Kupalarına katılımlar büyük oranda netleşti. Önümüzdeki sezon Azerbaycan'ı hangi kupada hangi takımın temsil edeceğini belirleyecek tek maç ise Mayıs ayının sonunda gerçekleştirecek olan Azerbaycan Kupa Finali. Bu kupayı Karabağ'ın ya da Sabah'ın kazanması buradaki ihtimalleri değiştirecek. Karabağ'ın bildiğiniz üzere ligde şampiyon olması kesinleşti. Karabağ önümüzdeki sezon Azerbaycan'ı Şampiyonlar Ligi'nde temsil eden tek takım olacak. Avrupa mücadelesine ikinci eleme turundan başlayacak olan Karabağ 3 farklı eleme etabını geçerek Şampiyonlar Ligi'nde yer almaya çalışacak. Karabağ'ın sezonda ilk Avrupa maçını oynayacağı tarih 22 Temmuz. Avrupa Ligi'ne katılma hakkı ise ya ligi ikinci sırada tamamlamış olan Zire'ye ya da kupa finali kazanırsa Sabah'a gidecek. Burada kupa finali hangi takımın kazandığı önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'nde Azerbaycan'ı hangi takımın temsil edeceğini belirleyecek. Dolayısıyla Karabağ'ın Azerbaycan Kupası'nı kazanması Zire'nin bir üst kupadan Avrupa'ya katılması anlamına geliyor. Aynı şekilde Araz Nahçıvan ve Turan Tovuz da kupa finalini bekleyen takımlar arasında. Aslında Araz Nahçıvan için değişen bir durum yok. Çünkü Araz Nahçıvan 3. olduğu için kupa finalini Karabağ'da kazansa, Sabah'ta kazansa kesin olarak Konferans Ligi'nde mücadele edecek. Fakat Turan Tovuz kupa finalini Sabah'ın kazanması halinde önümüzdeki sezon Avrupa'da yer alamayacak. Sabah kupayı kazanırsa Turan Tovuz'un yerine Konferans Ligi'nde Azerbaycan'ı temsil edecek diğer takım Zire olacak. Bu açıdan 31 Mayıs tarihinde oynanacak olan Karabağ Sabah maçı Azerbaycan futbolu açısından kritik öneme sahip. Genel hatlarıyla önümüzdeki sezon Azerbaycan takımlarının rakiplerini incelediğimizde ekrandaki gibi bir tablo ortaya çıkıyor. Bu sayfada yukarıdaki takımlar Karabağ'ın kupayı kazandığı senaryodaki takımlar. Fakat kupayı Sabah kazanması durumunda ikinci sayfadaki gibi rakiplerimiz oluşuyor. Burada Karabağ'ın rakipleri olarak Kopenhag, Bodo Glimt, Kızıl Yıldız, Ferencvaros, Celtic gibi güçlü ekipleri görebilmekteyiz. Bunun yanında Finlandiya'dan KuPS Kuopio, Güney Kıbrıs'tan Pafos, Hırvatistan'dan Rijeka olası rakipler arasında yer alıyor. Avrupa Ligi'ne gidecek Azerbaycan temsilcisinin rakipleri ise Legia, Partizan, Şerif, Cluj gibi takımlar olacak. Konferans Ligi'nde playoff etabında ise Azerbaycan temsilcilerini zorlu rakipler bekliyor. Burada Türkiye'den Başakşehir'in de olası rakipler arasında olduğunu belirtmekte fayda var. Bunun dışında Yunanistan'dan AEK, Hollanda'dan AZ, Avusturya'dan Rapid Wien de ikinci eleme turunda rakip olarak karşımıza çıkabilir. Önce Karabağ ile başlayalım. Karabağ için önümüzdeki sezon her 3 kupada da mücadele etmek ihtimaller dahilinde. Hatta çok kötü bir performans sergilerse Karabağ Avrupa dışında kaldığını da görebiliriz.
Tabii ki biz Şampiyonlar Ligi senaryosu ile başlayalım. Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Yolu ve Lig Yolu diye iki ayrı eleme etabından oluşuyor. Karabağ'ın burada mücadele edeceği yol Şampiyonlar Yolu olarak adlandırılan, Avrupa'da 11. sırada ve aşağısında yer alan ülkelerin şampiyonlarının birbiriyle mücadele ettiği etap olacak. Normalde birinci eleme turundan başlaması gereken Karabağ, Şampiyonlar Ligi'ni alan takımın kendi liginden Şampiyonlar Ligi bileti almasından dolayı ikinci eleme turuna kayan takımlar arasında. Burada ülke ve kulüp puanının nasıl bir avantaj sağladığının bir örneğini görmüş olduk. İkinci eleme turunda sol tarafta yer alan seri başı takımlar arasında Karabağ 6. sırada. Dolayısıyla bu turda rakipleri New Saints, Drita, Breidablik, Budućnost, RFS gibi takımlar olacak. Temsilcimizin burada turu rahatça geçmesini bekliyoruz. Eğer bu turu geçerse Karabağ 3. eleme turuna geçecek. 3. eleme turuna kalmak demek en azından konferans liginde oynamayı garanti altına almak anlamına geliyor. Karabağ gördüğünüz üzere bu listede seri başı takımlar arasında son sırada yer alıyor. Mevcut puan durumlarına göre seri başı olduğu için Karabağ'ın bu turu da geçip playoff etabına kalacağını düşünüyoruz. Playoff turunda ise Karabağ seri başı olmayan takımlar arasında. Buradaki olası rakipleri Norveç'ten Bodo Glimt, Danimarka'dan Kopenhag, Sırbistan'dan Kızıl Yıldız, Macaristan'dan Ferencvaros ve İskoçya'dan Celtic. Üçüncü eleme turunda Karabağ'ın seri başı takımlar arasında son sırada olduğundan bahsetmiştik. Üçüncü eleme turu özelinde olası rakipler Ludogorets, Dinamo Kiev, Steaua Bükreş, Lech Poznan, Ljubljana ve Malmö oluyor. Geçen sezon bu turda Ludogorets ile eşleşerek efsanevi bir maça şahitlik ettiğimizi takipçilerimiz hatırlayacaktır. Peki Karabağ'ın 3. eleme turunda seri başı olma ihtimali kesin mi? Buradaki cevabımız ne yazık ki hayır. Eğer ligler şu anki sıralamada biterse Karabağ seri başı durumda. Fakat Dinamo Zagreb'in Hırvatistan'da şampiyon olması Karabağ'ı seri başı olmayan takımlar arasına atabilir. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nden elenmemize sebep olan Dinamo Zagreb'in burada da başımıza bela olabileceğini görüyoruz. Tabi bunun yanında ihtimaller çok yüksek olmasa da Macaristan'da Puşkaş'ın şampiyon olması, İsrail'de ise Hapoel Beersheva'nın şampiyon olması Dinamo Zagreb'in şampiyonluğuna rağmen Karabağ'ı seri başı yapabilecek ihtimaller. Buradaki puanlamayı referans alırsak 0 puanın üstündeki her senaryo Karabağ'ı seri başı yaparken 0 puanın altında olan durumlar Karabağ'ın 3. eleme turunda seri başı olmayan takımlar arasında yer almasına sebep olacak. Eğer Karabağ seri başı olursa listenin solundaki yeşil kutunun içinde yer alan takımlarla karşılaşırken seri başı olmadığı durumda Kopenhag, Dinamo Zagreb, Maccabi Tel Aviv, Ferencvaros, Slovan Bratislava ve Kızıl Yıldız gibi daha zorlu ekipler temsilcimizi bekliyor. Az önce de bahsettiğimiz gibi bunların hepsi 3. eleme turu rakipleri için konuştuğumuz senaryo. Karabağ bu turu geçse dahi playoff turunda seri başı olmayan takımlar arasında yer alacak. Burada temsilcimizin seri başı olma ihtimali çok çok düşük diyebiliriz. Bu yüzden ekranda gördüğünüz 5 takımdan birini mutlaka elemesi gerekiyor. Belki bu listeye ikinci eleme turunda ya da birinci eleme turunda oluşacak sürpriz sonuçlardan dolayı Maccabi Tel Aviv'de dahil edilebilir. Karabağ eğer olur da bu eleme turlarını geçerse 4. torbadan Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak. Şampiyonlar Ligi de büyük oranda ekranda gördüğünüz takımlardan oluşacak.
Burada Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak 36 takımdan 24'ünün şimdiden netleşmiş olduğunu belirtelim. Karabağ Şampiyonlar Ligi'nde ikinci eleme turunda elenirse Avrupa Ligi 3. eleme turuna, 3. eleme turunda elenirse Avrupa Ligi'nde playoff turuna, playoff turunda elenirse Avrupa Ligi lig aşamasına katılım hakkı elde edecek. Az önce de belirttiğimiz gibi 3. eleme turuna kalmak demek Konferans Ligi'ni garantilemeyi, playoff turuna kalmak demek ise Avrupa Ligi'nde mücadele etmeyi garantilemek anlamına geliyor. Eğer olur da Karabağ yoluna Avrupa Ligi'nden devam ederse büyük ihtimalle 3. torbanın en yüksek puanlı takımlarından biri olacak. Şimdi Avrupa Ligi elemesinden başlayacak takımları analiz edelim. Burada az önce de bahsettiğimiz gibi iki ihtimal var. Ya Sabah ya da Zire Azerbaycan'ı önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'nde temsil edecek. Kupayı Sabah alırsa Avrupa Ligi'nde Sabah yer alırken kupayı Karabağ'ın kazanması durumunda Zire Avrupa Ligi'nde mücadele eden, daha doğrusu Avrupa Ligi'ne eleme turlarından katılan Azerbaycan temsilcisi olacak. Azerbaycan'ın ülke sıralaması gereği Avrupa Ligi'ne katılan takım birinci eleme turundan Avrupa Ligi katılımı gösterecek. Dolayısıyla 4 farklı takımı elemesi lazım ki Avrupa Ligi'nde kendine yer bulabilsin. İster Zire ister Sabah katılsın, ikisi de bu turlarda seri başı olmayan takımlar arasında yer alıyor. Dolayısıyla buradaki rakipleri Shakhtar, Legia, Partizan, Şerif gibi takımlar olacak. Birinci eleme turundaki bu rakiplerini elediklerinde ikinci eleme turunda bu sefer başka bir seri başı takımla yenmek durumunda kalacaklar. Tabi burada UEFA'nın sistemindeki bir açığı ya da açık demeyelim bir kuralı belirtmekte fayda var. Örneğin Sabah ya da Zire, Shakhtar Donetsk'i elemeleri durumunda ikinci eleme turuna seri başı takım statüsünde katılıyorlar. Dolayısıyla bu iki takımın 4 defa üst üste seri başı takımlarla karşılaşmayacağını vurgulamakta fayda var. Eğer Shakhtar Donetsk, Legia gibi yüksek puanlı takımları elerse ikinci eleme turunda seri başı unvanıyla katılacak olan Sabah ya da Zire bu turda Lugano, Cluj, Samsunspor, Celje, Utrecht, Banik Ostrava gibi seri başı olmayan takımlarla eşleşecekler. Ama bu hikayenin ikinci eleme turunda bittiğini belirtelim. Dolayısıyla üçüncü eleme turunda yine kendi puanlarıyla ve seri başı olmayan takım statüsünde mücadele edecekler. Fakat burada da yine seri başı rakibini elerlerse playoff turunda bu sefer seri başı statüsünde yer alarak daha zayıf ekiplerle karşılaşma ihtimalleri mevcut. Kısacası 4 defa kağıt üstünde güçlü ekiplerle karşılaşmak zorunda değiliz. Burada 2 defa zor takım çekip bu iki takımı eleyip Avrupa Ligi'ne kalma ihtimalinde mevcut olduğunu belirtelim. Bu turlardan herhangi birinden elenmeleri durumunda temsilcilerimizin yoluna Konferans Ligi elemelerinden devam edeceğini belirtelim. Konferans Ligi'nde çok fazla sayıda takımın yer aldığını söyleyebiliriz. Fakat Konferans Ligi lig aşamasına kalmak için ekranda gördüğümüz 19 takımdan Birini mutlaka elemek gerekiyor. Hatta birden fazlasını elemek zorunda kalabiliriz. Mevcut puan durumlarına ve seri başı avantajlarına göre Avrupa Ligi ekrandaki gibi şekillenecek. Fakat Zire ya da Sabah bu eleme turlarını geçebilirse kendilerine 4. torbada yer bulacaklar. Konferans Ligi'nde ise ekrandaki zorlu rakiplerle karşılaşacaklarını söylemiştik. Eğer Zire ya da Sabah Konferans Ligi'ne kalırsa tahmin edeceğiniz üzere 6. torbadan katılım gösterecekler. Şimdi de Turan Tovuz ve Araz Nahçıvan'a gidelim. Araz Nahçıvan'ın kesin olarak Konferans Ligi 2. eleme turundan turnuvalara katılacağını söylemiştik. Turan Tovuz ise Azerbaycan Kupası'nın finalini bekliyor. Azerbaycan'dan Konferans Ligi'ne gidecek iki takım da 3 eleme turu oynayacak şekilde turnuvaya katılacaklar. Ve ne yazık ki hangi takım katılırsa katılsın turnuvada seri başı statüsünde değiller. Üstelik 3 eleme turunun 3'ünde de seri başı durumunda olamayacaklar. Dolayısıyla ekranda gördüğünüz zorlu takımlardan bir ya da ikisini eleyerek Konferans Ligi'ne kalmaya çalışacaklar. Turan Tovuz ya da Araz Nahçıvan Konferans Ligi'ne kalmayı başarabilirse 6. torbada kendine yer bulacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.